Uzak yollara hazır ibibik kuşları. Vedalaşırken gün batımında, ayrıldığımız gün gelir tekrar tekrar aklıma. Anlarım, mevsim değişimidir zamanlardan. İşte yine sonbahar. Geç fark ederim ama karşımda fotoğrafın. Elimde kalem. Ben yine seni yazarım. Sayfalarca seni. Sana yazarım. Yalnız sana. Sana şiir yazdığım akşamlarda geçmişimle yüzleşir. Sonsuz hüzünlenirim. Tanıdığın odam, mavi sandalyem ve yanan mumlar huzurunda kırık hayallerim iner masama. Gecenin geç bir vaktidir. Sokaklar, caddeler bomboş. Sigaram söner. Ama ben sensiz geçen yıllarıma yanarım. Sert bir akşam lodosunda masamdan düşer şiir defterim. Dağılır seni yazdığım sayfalar. Dizeler dökülür sana yazdığım sayfalardan. Göçmen kuşlar götürürler şiirlerimi kanatlarında. Kimi yalçın dağa, kimi çılgın denize bırakır mısralarımı. Kızmam, kızamam onlara. Ben kaybolan duygularıma yanarım. Sana olan duygularıma. Yazdığım her satırda, her mısrada sana olan duygularıma.
Dizelerimi alıp götürseler de deli dalgalar ya da rüzgarlar, eksilmez onlar, artar. Her gün yeni, her gün yeniden. Sayfalarca, sayfalarca. Ararken seni her gülün dikeninde, yepyeni şiirler yazılır gönlümde. Her şeyi unutabilirim, her şeyi. Biliyorum ama unutmam mümkün değil seni. Dağlardaki mısralarımı rüzgarlar, denizdekileri dalgalar getirirler sana bir gün. Merak etme, mutlaka getirirler mutlaka, mutlaka.